Gel bakayım sen canım böyle. Bugün deniz mahsulü yiyeceğiz. Otel ödülümüzü sonunda kullandık. O kadar güzel geçti ki ve o kadar güzel dönemde kullandık ki tam böyle son düzlükte artık herkesin hızlı eleneceği bir döneme girmişken ya da girmek üzereyken böyle tam tadında, tam zamanında güzel bir ödül oldu.
Ne aldın? Ne aldın? Ne aldın? Ne aldın? Ne aldın?
Deniz mahsullerini
Olmamış. Makarna yapalım. Et alma. Tavuk al. Şurada tavuk yiyeceğiz.
Karışık yeriz ya.
Salatalık mı aldın?
Batuhan'ın yaşadıkları işte benim de psikolojim etkilendi, takımdaki birçok insanın psikolojisi etkilendi. Ona da böyle moral oldu, güzel oldu.
Tarantula.
Anam, iğneye bak, iğneye bak.
İğnesi var.
İğneye bak.
Dur alayım onu oradan.
Kocaman iğnesi. Bak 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 bak.
Atacak ha. Atacak da dikkat et.
Bak bak bak.
Tarantula var bir karış.
İğnesini gösteriyor bak, iğnesini gösteriyor. Bak bak bak.
Evet. Şöyle tutsana.
Üzerine otursak yapıştırırdı bize ha.
Şuradan arkadan atalım, arkaya atalım.
Bir daha gelirse ya.
Gel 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 görün gel. Gel.
Gelin. Hiç hayatınızda böyle bir tarantula gördünüz mü?
Gel konuşalım biraz ya, sohbet edelim gel. Gel gel Adem, Adem gel ortaya al.
Dur lan, iğnesine bak.
Tamam.
Kocaman iğnesi var.
Gel gel oyunu konuşalım onunla gel. Oraya dikkat edin.
Ha!
Adem gel şuraya koy, şuraya koy.
Salmayın, uyur belki.
Şöyle koy, koy koy otur. Ya dördüncü dokunmazlığı kaybettik.
Bak şimdi oğlum. Sabah uyandığımızda Hikmet'in yatağının üzerinde kocaman bir tarantula vardı.
Şöyle bir yaprağı uzattığımda bir ısırdı. Yaprağı ısırdı ve korktum açıkçası. Dedim ki hani ya bana vursaydı. <laughs>
Bir de buraya kaplanı koydum. Niye sahip çıkmıyorsun eve? Eve niye sahip çıkmıyorsun?
Nasıl vurdu? Bak gördün mü? Nasıl soktu? Gördün mü nasıl vurdu? Direkt yapıştırdı.
Abi dur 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 abi.
Buraya.
Nasıl vurdu?
Böyle bak ani durdu burada, tak bir vurdu, hemen çekildi. Sonra dedik ki bir İsmail'e biz sürprize gidelim.
Gel elime aldım.
Adem, İsmail'in oraya götürsene bir.
Sen ne dedin? Elini
Adem.
İsmail'in eve atalım mı bunu?
alırsan ne yapacağım dedin?
Atmayalım da ya İsmail'in yanında sohbet etmeye gidelim
Aç.
Ne?
gel. Yanına koyalım ama çaktırma çaktırma. Arkana sakla, arkana sakla.
Bence Meryem'in üzerine atın.
Ha, ver ben saklayayım, ver. Ver ben saklayayım. Arkana sakla. Yere koy. Yere koy. Yere koy. Arkana sakla şöyle. Şöyle arkana sakla. Hiç çaktırma ama bir şey.
Hoş gelmişsiniz, sefa getirmişsiniz.
Dedik ki elimiz boş gelmeyelim dedik. Ev ziyaretine hediyeyle gelinir.
Kokonat mı getirdiniz? Lan manyak mısın? Ölüm o.
Ölü değil İsmail.
Üstüme atma vallahi.
Üstüme atar mıyım İsmail?
Atma, atma.
İsmail tabii hemen korktu. Tiksindi.
Korkma. Gel tuttum.
Vallahi hayır, hayır. Bırak şunu ya.
Tamam al.
Yani hani çok normalden korktuğum bir şey değil yani. Tarantula zaten her yerde var burada da. Bir anda üstüne atınca böyle ister istemez bir irkiliyor insan.
İsmail canlı ha.
Canlı zaten görüyorum.
Tutsana bir İsmail.
Yok gerek yok birader.
İğnesi var bu kadar.
Yemin et.
Bir şey söyleyeyim, bu tarantulanın soktuğu 3 kemer alıyormuş.
Sok beni oğlum. <laughs>
Git oğlum, git artık git.
Hadi.
Ha gitmesin. Tam burada kalsın İsmail'in elinde.
Burada kalsın İsmail'in elinde.
Ya hakikaten getirdiğiniz şeyi götürür müsünüz geri? Benim evimden uzaklaştırın şunu ya.
<laughs> Bu arada tarantulanın da bir bacağı sakattı. <laughs> Bacağını sakat görünce
Oğlum Pınar'a benziyor bu. Pınar. Şşt.
Bacağı sakat herhalde.
Oğlum bacağın olmuş bunun. Pınar'a benziyor ya.
sol bacak sakat baba.
Sakat sol bacak.
Aa ters çevirdin.
Aha takla.
Sonra birdenbire tarantula hızlı koşunca bak dedi, bu da aynı Pınar gibi dedi. Sakat numarası yapıyor dedi. <laughs>
Çocuğum git hadi buradan. Uzaklaş.
İsmail sen onu tutarsın ya.
Gerek yok. Sonra ben güzel bir şekilde tabii ki hayvanı aldım. Doğaya bıraktım. Evimden biraz uzaklaştırdım tabii. Evimde aynı tarantulayla uyumak istemem. Biraz uzağa bıraktım geldim. Sağ olsunlar güzel sürpriz yaptılar.
Survivor 2025'te Kadınlar Düellosu'na hoş geldiniz. 4 aday: Sevgi Pınar, Meryem Yağmur. Artık en önemli düelloların başladığı dönemdeyiz. Ya tamam ya da devam mücadelesi. Kim kazanacak? Survivor'a devam etmek istiyorlar, kalmak istiyorlar. Kim gidecek, kim kalacak?
Çok yoğun, çok zor, stresli, bazen güzel bir hafta geçirdik. Dünkü dokunulmazlık oyununda maalesef çok saçma sapan, ne olduğumuzu bilmeden, ceza seçmesi diye verdikleri bize ceza olan, bütün düzenimizin bozulduğu, bütün algımızın dağıldığı bir oyun yaşadık.
Atış noktasındalar. Dilşah 1, Dilşah, Dilşah, Dilşah.
Meryem. Ve bu da Meryem aday demek.
Dün konseyde olanlardan sonra ve oyunda olanlardan sonra gerçekten neden yumuşadın ki sen bu kıza karşı dedim kendime. Yani bu kadın değişmeyecek.
Pınar'ın bugünkü oyunda oynamaması bizi takım olarak etkiledi mi etkiledi.
Şimdi ben bugünkü parkura baktım çamuruna.
Evet.
Parkurun çamurunu düşünürken İsmail'in çamurluğunu gözden kaçırmışım. Gözümde sıkıntı var ondan olsa gerek.
Evet.
Yani Pınar'a şöyle cinayet işlesin Pınar. Mesela git suçüstü yakala Pınar'ı.
Ben yapmadım diyeceğim.
Sana öyle bir savunma yapar ki gerçekten bir anda şöyle dersin.
Tamam ben öldürdüm.
Allah benim belamı versin, bu kadını neden suçladım der.
Değil mi? Tam olarak.
Pınar öyle bir kadın. Yani Pınar'ın inanılmaz derecede bir manipüle sanatı var.
Felaket ya. Çok konuşmayı çok zekilik zannediyor böyle.
Bir demagogluk var.
Ben oyuna çıkmıyorum. Canı istediğinde çıkıyor, canı istemediğinde çıkmıyor. Ondan sonra bir gün önce yokluk adasına gidiyor. İşte çamur oyunundan sonra neymiş de efendim suratı iltihap kapmış. Ya suratını böcek ısırmış. Ne iltihabı ya? Kime anlatıyorsun sen? Böcek ısırmış. Sonrasında oyuna geldiğinde hiçbir şey yok. Oyuna geldiler, baktılar. Stik atışını gördü. Stik atışını atamadığı için zaten ben burada en az 3 tane sayı kaybederim. 3 sayı kaybedip takımıma eksi yazdıracağıma zaten ben dipteyim, batmışım. Zaten çıkar yolum da yok. Eksi 3 yesem ne olur, yemesem ne olur?